Merhaba ARMY, kanalınıza hoş geldiniz. Klibi izliyor musunuz? Ya şarkıyı Spotify'da dinliyor musunuz? İzlenmelerde düşüş var. Lütfen klibi sonuna kadar atlamadan izleyin. Permission to Dance, B B C Radyo bir A listesine giren ilk B T S şarkısı oldu. Harikayız. Girmediğimiz liste kalmadı. Yayınlanan basın bültenini sizinle paylaşmak istiyorum. Şarkı dans etmek için izne ihtiyacın olmadığı mesajını yayar. Kötü bir gün geçiren veya gerçekler karşısında cesareti kırılan herkese adanmıştır. Teşvik edici sözler, ayağa kalkıp tekrar dans etmek için enerji veren zıplayan bir ritim üzerine yazılmıştır. Baştan sona parlak hisler saçan Permission to Dance müzik videosu, yedi üyenin diğer herkesle dans ettiğini gösteren taze bir enerji esintisi gibi diyor yazıda. Klipte fark edilen birkaç yeni bir şeyi de sizinle paylaşmak istedim. Klipteki bu yazıları fark ettiniz mi? Benim çok geç dikkatimi çekti. Yazılarda bekleyiş sona erdi. Hareket ettiğimiz yolda bizi durdurabilecek hiçbir şey yok. Her zaman yoluna çıkan bir şey vardır. Ama gözünün korkmasına izin vermezsen onu nasıl kıracağını tam olarak bileceksin. Havayı doğru tut. Evet, klip baştan sona mükemmellik dolu. Hızımızı kesmiyoruz. Daha önce konuşmuştuk. Saat üçte Azerbaycan saatiyle de dörtte B T S A Butterfly Getaway adlı programda geri dönüş yayını yapacak. Yayında geçmişten bugüne anılar konuşulacak ve ilk sahne performansı olacak. Zaman çizelgesi ise şöyle. on beş ile on beş otuz arasında talk show, on beş otuz on beş kırkta performans, on beş kırk on altı kırkta dikey gösterim, on altı kırk ve on yedi on altıda tekrar verilecek. Linki aşağıya bırakacağım. Mutlaka izleyin. Stream'e devam ARMY. Haftaya Buzzer'ın elinden rekoru almalıyız. Sizi morluyorum. İyi seyirler, iyi streamler.